Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Taşacak Bu Deniz dizisinde yer yerinden oynayacak, on ikinci bölüm fragmanı resmen ortalığı yıktı. Şimdi herkesin aklındaki soru şu, Adil üzerindeki suçlamalardan tamamen kurtulabilecek mi? Aldığımız duyumlara göre Adil, Gökhan'ı kullanarak o kayıp silahı bulacak ve özgürlüğüne kavuşacak. Ama sevinmek için çok erken, çünkü Şerif pes etmiyor. Esme ile Şerif'in boşanması beklenirken, Şerif'in Adil ve Esme'nin mutlu günlerine kanlı bir baskın düzenleyeceği konuşuluyor. Diğer tarafta ise Oruç, Sevcan ve Eleni üçgeninde ipler kopma noktasında. Oruç her ne kadar yüzüğü çıkarmış olsa da, setten gelen görüntüler Oruç ve Sevcan düğününün her şeye rağmen gerçekleşebileceğini gösteriyor. Tabii bu durum Sevcan'ı durdurmaya yetmeyecek, kıskançlık krizine giren Sevcan, Eleni'nin hayatını bir kez daha tehlikeye atacak. Reytinglerde rekor kıran dizimizde heyecan dorukta. Sizce Adil ve Esme kavuşabilecek mi? Yorumlarınızı bekliyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.